Bismillahirrahmanirrahim. El meseletu thaniye. Birinci meseleyi okuduk. Birinci mesele neyle ilgiliydi? Fil cümleti ahkamiye. El-babul evvel fil cümleti ahkamiye. Birinci mesele fi şerh cümleti. Dostu ezberlemedin mi? Yani ezberleyecek mi? Diğer mesele lula fi şerh değil mi? Birinci mesele cümlenin şerhiyle ilgili. El bab zaten cümle ahkamlarıdır. Birinci mesele fi şerh cümleti. Anlaşıldı mı? İkinci mesele fil cümlelleti leha mahal minel arab. Arap'ta mahalli olan Arap'ta mahalli olan cümlelerle ilgili. Arap'ta mahalli olanlar. Yani Arap'ta mahalli olanlar ne demek? Yani mesela ya mahalle merfu'tur, ya mahalle mansuptur, ya mahalle mecrurdur. Anlaşıldı mı? Yani o bir şey olacak o zaman. Ama Arap'ta mahalli olmayanlar gelecek. Tamam. Ve hiye seb'u. Arap'ta mahalli olan cümleler kaç tanedir? Yedidir. Tamam. Ve hiye seb'un. Bak seb'atun demedi ya. Çünkü ye cümleye gidiyor ya. Cümel. O müennestir. Seb' müzekker gelir. Dedik ya. Üçten dokuza yüennesu ma'al müzekker adet ve yüzekkeru ma'al müennes. İhdaha bu cümlelerden birisi el vaki'atu habere. Haber olarak, olarak gelen cümle. Onun Arap'ta mahalli var. Anlaşıldı mı? Çünkü haberin mahalli var. Haber mübtedan haberi ise raf'adır. Mahalli. Eğer innen haberi ise mahalli yine raf'adır. Kanen haberi ise mahalli nasbedir. Öyle değil mi? Yani Arap'ta mahalli var. Ve mevdi'uha bu haber olarak gelen cümlenin mahalli raf'un fi babey mübtedi ve inne. Raf'etir bu iki babda. Mübteda ve innen bablarında babey idafeyle nun gitmiş. Babeynidir. Anlaşıldı mı? Tesniye nun ile idafe bir arada cem'e olmaz diyorsunuz. Cem'de öyle. E, cem'e şey, cem'e mesela sahih. Mesela cem'e mükesser ise nun varsa o hasbedilmez. Mesela şeyatînül insi. Şeyatînül insi. Anladınız mı? Demek dedik e, haber olan cümlenin Arap'ta mahalli var. Ve mahalli raf'adır mübteda ve innenin bablarında. Nahu Zeydün kâme ebu. Zeydün mübteda. Kâme fiil ebu faal. Cümle mahalle merfu. Zeydün haber. Bak. Bak cümle mahalle merfu. Zeyd mahalli var. Haberdir ya. Ve inne Zeyden ebuhu kaid. İnne fiile benzetilen harflerden birisi. Yani hurufun müşebbehin bir fiil. Zeyden ismi, zaten ismi nasıl yapar? Haberin rafi yapar bunlar. Ebu mübteda, kaimun haber, cümle mahalle marfu, innenin haber. Çünkü innenin haberi marfu'dur. Ve nasbın, bak raf'un ve nasb oraydır.
Ve mevdu'a yani bu cümlenin haber olan cümlenin mahalli nasbedir. Fi babi kane ve kade. Kane ve kade bablarında. Kane babi nakıs fiillerin babi. Kane, emsa, asbaha, abha, zelle, bate, sare, leyse onlar. Kade de ef'al-i mukarebe dedikleri. Anlaşıldı mı? Kade, kerebe, anlaşıldı mı? Asa, evşeke. Aslında ef'al-i mukarebe e, içinde ef'al-i mukarebe var, rica var, şuru' fiilleri var. Üç kısımdır. Anlaşıldı mı? Hepsine ef'al-i mukarebe demiş. Yani tesbiyetül kül ismi cüz. Anlaşıldı mı? Hepsini bir parçanın ismiyle isimlendirmişler. Siz onları okursanız görürsünüz. Anlaşıldı mı? Yani şimdi kade ef'al-i mukarebedendir. Mesela asa ricadır. Mesela ehede ya da enşe şuru'dur. Onlar mesela bu, bu fiiller siz gerçi çalıntı okudunuz zaten. Ef'al-i mukarebe var mıydı orada? Yok. Uzun, uzun uzun alıyor. Çünkü haberleri genellikle şeydir. Fiil-i mudarattır. Ekane, kade ve asa lakine de gayr. Genellikle fiil-i mudarattır. Bazılarında enle gelir, vaciptir. Bazılarında en daha evladır, bazılarında ensiz gelir. Anlaşıldı mı? Bunlar yeri geldi mi okuyacaksınız. Ama normalden kanenin amelini yapar. Onlar da ismini rafe, haberi nesb yapar. Nahu kanu yazlimun. Anlaşıldı mı? Kanu, bak yazı bu cümlesi kanunun haberidir. O zaten ismidir. Mahalle mansub diyeceksiniz. Öyle değil mi? Ve ma kadu yef'alun. Yef'alun cümlesi bak benim geldi. Mahalle mansup kadunun haberidir. Anlaşıldı mı? Mahalle mansup diyor. Demek ki Arap'ta mahalli olan cümlelerden birisi el-vakatu haberendir. Bazen mahalli nasba olur, bazen mahalli rafa olur. Es-saniyetu ve thalithetu. İkinci ve üçüncü cümle, yani Arap'ta mahalli olan ikinci ve üçüncü cümle el-vaki'atu halen, birisi o, yani hal olarak gelen cümle, bir de el-vaki'atu mef'ul olarak gelen cümle. Anlaşıldı mı? Ve mahalluhuma, bunlar mahalli nedir? En-nasb. Mahalleri nasbedir. Zaten hal mensup değil mi? He? Mef'ul de mensuptur. Fel haliyetu, tabi mef'ul. Aleyküm selam, aleyküm selam. Mele şafik. Sen ne kuyayla? Duda ne kuyaydı? Bu bir çikice bu. Saği. Ve saği. Tamam, çıkış kadar. Tamam, dersi koyun. Tamam. Dedik hal zaten mensuptur. Cümlede hal olsa o da mahalli nasiptir. Mef'ul yani demek zaten mef'ul bihtir. Öyle değil mi? Ya bu mesela kalen mekuli cümle olur. Zaten cümle normalde mef'ul olmaz. Kalen mekuli cümle olur. Anlaşıldı mı? Ya da mesela öyle hazırlas bazen olur.
Ve mahallu ma en-nasb. Bunların mahalli nasbedir. Fel haliyetu nahu ve ca'u ebahum işa'en yebkûne. Ca'u geldiler. Ebahum babalarına. İşa'en yani fi vaktil işai. Yani yatsı zamanda. Demek işa'en ca'unun zarfidir. Hale kevnihim yebkûne. Yani ağlayarak geldiler. Anlaşıldı mı? Ağlayarak geldiler. Yani ağladıkları bir durumda geldiler. Ve burada yebkûne cümlesi haldir. Mahalle mansub. Öyle değil mi? Vel mef'uliyetu tek'u fi arba'ati mevadi'a. Bak. Demek ki mef'ul olan cümle yani mahalle mansub diyoruz ya ona da. O dört yerde gelir. Mahketen bil kavli bu mef'ul bihi zaten olur. Mahketen bil kavli olan. Anlaşıldı mı? Yani kavle mahketen bil kavli yani kalenin mekuli olur. Kavle hikayet edilir yani onun mef'ulü olur. Anladınız mı? Nahu kâle inni Abdullah. Ne dedi? Dedi ben Allah'ın kuluyum. Bak inni Abdullah cümlesi. Ya onun ismi değil midir? Ne? Fiile benzetilen harflerden birisi. Ya onun ismi, Abdul'un haberi, Allah'ın muzafı değil. İnni Abdullah cümlesi kalenin makulu yani mef'ul bihisi. Zaten mef'ul kalenin makuli illa cümle gelir ya da lafz gelir ya da cümle ifade eden kelime gelir. Fiil gelmez ha. Kult, mesela kultu kelimeten diye kelime içine şey de alır. Genelde mesela kultu kavlen denilebilir. Ama normaldan ya da cümle olur. Yani böyle değilse cümle olur. Anlaşıldı mı? Ve taliyeten lil mef'ul evvel fi babi zanne. Bak zanne babında birinci mef'ule birinci mef'ulden sonra gelen mef'ul. Yani ikinci mef'ul. Zanne babındaki ikinci mef'ul. O da cümle gelir ve mahalli nasbedir. Niye? Çünkü zannenin ikinci mef'ulü haberdir. Öyle değil mi? Hal kulüpler mübteda ve haberi nasıl yapmıyorlar mı? E normalden haber cümle bazen gelmiyor mu? İkinci mef'ul olduğu zaman zaten haberdir yine. Asli haberdir. Onun için e, şimdi ikinci mef'ul yani haber iken nasıl cümle geliyorsa ikinci mef'ul olduğu zaman da cümle geliyor. E, haber olduğu zaman mahalli raf'aydı ama burada mef'uldür artık mahalli nasbedir. Anladınız mı? Nahu zanentu Zeyden yakra'u Zeyd yakra'u olur. O zaman yakra'u değil zaten ikinci mef'ul mahalle mansub. Tamam. Ve taliyete lil mef'ul thani fi babi alem. Aleme babında ikinci mef'ulden sonra gelen. Yani üçüncü mef'ul. Niye? Ki aleme babının üçüncü mef'ulü, alime babının yani zanne babının ikinci mef'ulüdür. Öyle değil mi? He? Bak. Alimtu Zeyden kaimen. Zeyden birinci mef'ul, kaimen ikinci mef'ul. Bunu aleme yapalım. Aleme babına gittiği zaman bir mef'ul eklenir. A'lemtu amren Zeyden kaimen. Bak. Üçüncü mef'ul olan nedir? Yine alimtu'nun ikinci mef'uldür. Yani aslı itibariyle haber olan mef'uldür. E haber olan mef'ul zaten haber olduğu zaman nasıl cümle geliyorsa mef'ul da olduğu zaman yine cümle gelir. Ama mef'ul olduğu zaman mahalli nasbedir. Anlıyorsun mele?
E, mesela o ha. Niye yani mesela alemen üçüncü mef'ul? Çünkü alemen üçüncü mef'ul zaten zannen ikinci mef'uldür. Çünkü eklenen mef'ul aleme babına gittiği zaman, ef'ale babına gittiği zaman başta ekleniyor. Tamam. Ne alemtu zeyden amren ebuhu kaim bak. Alemtu zeyden amren ebuhu kaim bak. Tabii bir cümle üzerinde konuştuğumuz için cümle de misal zaten getirecek. Yani biz sadece üçüncü mef'ulün asli itibariyle ikinci mef'uldür. Onu belirtmek için ben misal verdim. Anlaşıldı mı? Bak burada normalde alimtu evet. Alimtu amren ebuhu kaim. Aleme yaptığın zaman burada bak Zeyd'ini eklemişsin. O zaman Ebu Kaim'in üçüncü mef'ul oldu. E yine normalde aslı itibariyle aslında ikinci mef'uldür. Yani haber olan mef'uldür. Mahalle mansup alemtunun üçüncü mef'ul. Bu bitti. Demek ki dedik e, Arap'ta mahalli olan e, evet şey ikinci ve üçüncüsü hal olan bir de mef'ul olan. Hali söyledik. Dedik mef'ul dört yerde gelir. Kalenin mekulu olan mef'ul. Zannenin ikinci mef'ulu. Alemin üçüncü mef'ulu. Bir de ve muallakan anhel amil. Anlaşıldı mı? Onda amilin talik edildiği cümle. Mef'ul olan cümle. Onda mahalli nasbedir. Mef'uldür. Anlaşıldı mı? Nahu line'aleme eyyül hizbeyni ahsaba. Ne'aleme ef'al kullardan değil mi? Ef'al kullardandır. Faal nahnudur. Eyyü mübtedadır. Hizbeyni mudafileydir. Ahsa haberdir. Eyyül hizbeyni ahsa cümlesi mahalle mansup. Ne'alemenin iki mef'ul yerine girmiş. Lafzen ne'aleme amel yapmış mı? Yapmamış. Çünkü istifhamda kendisinden önceki amil lafzen onda amel yapamaz. Mahallen yapmış mı? Yapmış. E zaten ta ta'lik neydi? İptal ameli lafzen la mahallen ala sebil vücub. Ne demiyor muyum? Yani ta'lik iptal ameli lafzen la mahallen ala sebil vücub. Yani lafzen amel yapıyor, mahallen yapıyor ve vaciptir. İgla neydi? E, İlga neydi? İptal ameli lafzen ve mahallen ala sebil cevaz. Anlaşıldı mı? Yani mesela e, her iki mef'ul mukaddem olsaydı. Zeydun kaidun zanentu mesela. İlga edilebiliyordu. O da o, o hem lafzan amel iptal oluyor hem mahallen ve cazidir. Amel de verilebilirdi. Anlaşıldı mı? Hulasa bak burada eyyül hizbeyni cümlesi mahalle mansuptur. Demek ki mef'ul olan cümle, Arap'ta mahalli olan e, mef'ul olarak gelen cümle e, e, amilin onda talik olduğu cümle de o, Arap'ta onda mahal, ona mahalli yani e, o cümle mef'ul bihi olabilir ve mahalli nasbedir. Anlaşıldı mı? Fel yanzur eyyuha eska.
Fel yanzur eyyuha eska taamen ayetinde o herhalde odur. Bak burada eyyuha eska taamen yine fel yanzur ondan talik edilmiş. Tabi burada fel yanzur af'al kulub değildir. Anladınız mı? Nazara yanzur af'al kulub değildir. Tabi talik af'al kulubların dışında yapılır mı yapılmaz mı tartışma var. İbn-i Şahab bu misali getirdiğine göre af'al kulubların dışında da demek ki talik yapılabilir. Yani bu misalda o anlaşılır. Tamam. Zaten Suyuti'de de şey mesela ve hussa bi ta'liqi vel ilgâi ma min ma min qabliha vel emriha kadar ulzima dediği yani ta'liq ve ilga has kılınmış. Anlaşıldı mı? Yani diyorlar mesela nasıl has, has kılınmış? Yani ikisiyle sadece af'al kulublar gelir. Ama mesela sadece ta'liq diğerlerinde de gelebilir. Yani orada her ikisi beraber düşünüyor diyorlar. Bazıları da yok diyorlar ikisi de sadece bunlara hastır. Bunlar zaten ta'liqten saymıyorlar. Bakın cevap veriyorlar. Anlaşıldı mı? Er-Rabi'atu. Kaç dakika oldu? Ve ahir davana enelhamdülillahi Rabbil alemin. Duruyoruz. Tamam ben benim için.